Amerika'nın ve İsrail'in Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üzerinde oynadığı bir kurttan başka bir şey değil.
Artık düşüne düşüne kafayı yiyeceğiz.
Yani Erdoğan her esnaf başına bir jandarma dikecek hali yok Cumhurbaşkanı.
Eskiden bir TL'ye bir ekmek döner alabiliyordun. Şimdi bir TL'ye hiçbir şey yaramıyor. Tuvalete bile gidemiyorsun yani.
Saçma sapan bir durum. Çok gerçekten saçma sapan bir durum.
20 bin lira zam mesela gene atmayacaksın AK Parti'ye. Ben AK Partiliyim. Atmayacaksın.
Vicdan kalmamış, merhamet kalmamış, ut kalmamış, haya kalmamış, adap kalmamış ya.
Asla AK Parti'ye oy vermem bundan sonra. Öldürecekler gene Ömer.
Herkese merhabalar. Bugün Afyon Postası olarak Yeşil Yol'dayız. Yeşil Yol'da halka zamları soracağız. Hadi başlayalım. Zamlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi abla ben de yurt dışından geldim. Çok kötü ya.
Evet.
Rezalet.
En çok sizi etkileyen şey nedir?
Vallahi ben burada bir ay yaşıyorum. Ama buradaki halk kötü durumda yani. Benim annem babam da burada. Çok kötü durumda. Yapacak bir şey yok. Yani istifa desen konuşturmuyorlar, etmiyorlar. Vallahi ne diyeyim? Geçmiş olsun.
Müstehak demek istiyorum sadece. Bu kadar.
Siz?
Düşünemiyorum bile o derece zam yani her şey.
Bu tayfa maaşını dolarla alıyor, o yüzden <laughs> pek bir sorun yok bizim açımızda.
Olsun.
Ben konuşabilirim.
Tabii ki de.
Bence çok pahalılaştı şeyler, çok pahalılaştı. Bir şey almak bile çok zorlandı. Eskiden bir TL'ye bir ekmek döner alabiliyordun. Şimdi bir TL'ye hiçbir şey yaramıyor. Tuvalete bile gidemiyorsun yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Yani pek etkilemiyor ama alacağım şeyleri falan alamıyorum. Öyle pek etkileyen bir durum yok. Yani gezemiyorum, tozamıyorum. Öyle.
Zamlar hakkında benim düşüncem, ben sade bir vatandaşım. Amerika'nın ve İsrail'in Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üzerinde oynadığı bir orospuluktan başka bir şey değil. Tek söz. Alternatif tanımıyorum. Yani bu Erdoğan'ın.
Mazota, Benzine mazota zam geldi.
He?
KDV, ÖTV.
Tamam kardeşim, belli haberden mi kullanacaksın?
Benzine mazota zam geldi.
Senin bir benzinin mi çıkıyor? He? Tamam, zamlar onaylamıyorum. Hayat şartları pahalı ama yalnız bu ülkenin üzerinde oynanan çok farklı plan projeler var. Onların da çok büyük rolü var. Ama bu zamlar bazında esnafların da vicdansızlığını da suistimal etmeyelim. Esnafların da vicdansızlığını suistimal etmeyelim. Birinde 5 lira, birinde 25 lira. Allah'tan rava mı yani? Yani Erdoğan her esnaf başına bir jandarma dikecek hali yok Cumhurbaşkanı.
Peki neden yapıyorlar abi o zaman bu zam?
Kardeşim sende vicdan yok, bende vicdan yok ya. Hakkımıza razı değiliz kardeşim.
Vicdan kalmamış, merhamet kalmamış, ut kalmamış, haya kalmamış, adap kalmamış ya.
Bugün bir daha yolda gelirken ama Bolvadin'den buraya tekrardan mazota zam geldiğini öğrendik. Ben de AK Parti'ye verdim. Gerçi 20 senedir veriyoruz ama bu zamlar gerçekten Yeniden Refah Partisi'nin lideri Fatih Erbakan'ın dediği gibi, Büyük Birlik Partisi'nin ise genel başkanlarının açıkladığı gibi bence halk bu konuda çok eziliyor. Bu zamlar yerinde değil, ülke vergiyle kalkınmaz. Biz tüketici bir toplumuz. Devletin bir an önce devlet büyüklerimizin bunun farkına varıp üretime geçmemiz lazım. Üretim yapmamız lazım. Biz devletimizi, milletimizi seviyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızı da seviyoruz ama eskiden seçim oldu mu dolar euro bir nebze geri çekilirdi. Güven ortamı falan geldi diye, biliyor musun? Şimdi artık seçim de kurtarmıyor yani. Dolar 18 liraydı. 28 Mayıs seçimine doğru giderken şu anda neredeyse 28 liraya yaklaştı. Yani 10 lira birden artmış. İnşallah devlet büyüklerimiz bunu göz önüne alıp vergilerle, zamlarla değil ama bak ben muhtarım. Asgari ücret 11.400 oldu ama aldığımız zam şu anda çoktan gitti yani. Hani daha fazlası gitti. Çok zam yerine enflasyonla mücadele ve üretim diyorum ben. Bunu söylemek istiyorum. Size de kolay gelsin. Afyon Postası'na gerçekten röportaj vermek devamlı takip ettiğim bir sayfa. Ben ayrıyetten mutlu etti. Basına da yabancı değilim, Afyon basına da. Ben biraz fenomenim. Dediğim gibi mahalle muhtarıyım. Bunu sabahtan çok çıkmıştım. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Vallahi hiçbir şey düşünemiyoruz. Çok sıkıntılı. Beklenen bir şeydi zaten seçim sonrasında. Allah Türk insanının yardımcısı olsun. Şu anda çok zor durumda herkes. Yani memuru, işçisi.
Sizi en çok etkileyen şey nedir?
Yani en çok etkileyen şey tabii ki piyasadaki zamlar, yani işte benzindir vesairedir. Bunların getirisi beraberinde, çünkü doğru orantı olarak her şeye zam geliyor. Yani bugün hani sigara içiyoruz, kötü bir alışkanlık belki ama yani bir sigara 45-50 lira olmuş. Bilemiyorum yani, gerçekten çok sıkıntılı, çok düzeleceğini de sanmıyorum. Böyle gider gibi geliyor. Allah sonumuzu hayır etsin.
Şu anda zamlar hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. Artık düşüne düşüne kafayı yiyeceğiz. Düşünmek istemiyoruz artık. Vatandaş olarak psikolojimizi korumaya çalışıyoruz. Yani siyasilerin bizimle ilgilenebileceklerini düşünmüyorum. Hiçbir siyasinin vatandaşı düşündüğünü de zannetmiyorum. Yani zamlar başını almış gidiyor. Tamam, belki benim durumum iyi. Ben şimdi girdim 300-500 liraya çerez almışım. Keyfi harcama yapıyorum. Ama yani bir çorabın, bir ayakkabının, bir gömleğin, her şeyin 10 katına çıktığını görüyoruz 2 günde. Yani yazık. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak biz bunu hak etmeyen insanlarız. Biz bu ülke için yeri geldi taşı elimizi taşın altına koymuş insanlarız. Yeri geldi canımızdan vazgeçtik Güneydoğu'da. 15 Temmuz diyorlar, 15 Temmuz diyorlar ya, sabaha kadar yatmadık. Askerin önünde nöbet bekledik. Yani bugün olsa yine aynısını yaparız. Bu ülke için her zaman canımız feda. Ben bir Kürdüm, Doğuluyum ben, Güneydoğuluyum. Ben 3 yaşındaki kızımı bırakmış geri gurbette çalışıyorum. Niye? Şartlar kötü. Nerede bir 3 kuruş fazla alabiliyorsak oraya gidip çalışmaya çalışıyoruz. Yani memleketinde iş olsa, refah olsa ben niye çocuklarımı bırakıp geleyim ya? Yani gerçekten benim gibi binlerce insan var sağda solda ekmek peşinde. Yani siyasilerin vatandaştan haberi yok. Bir şeyleri düzelteceğim derken daha da kötüye gidiyor. Yani Allah birliğimizi beraberliğimizi bozmasın ama vatandaş olarak gerçekten çok kötü durumdayız. Mazot başını aldı gitti. Et başını aldı gitti. Yani eskiden bir şey olurdu mesela, örnek veriyorum. Ya domates olmazdı, kıtlık olurdu, domates 3 katına çıkardı. Ülkede her şey bol ama her şey çok yüksek. Saçma sapan bir durum. Çok gerçekten saçma sapan bir durum. Yani ülkede ne yok? Örnek buğday yok, ekmek 3 katına çıksın. Tamam eyvallah anlarım. Dünyada işte kriz var. Ne krizi var? Tahıl krizi var. Öyle bir kriz de yok. Ya arkadaş her şey bolken, her şey çokken niye her şey bu kadar yükselsin? Ve buna müdahale edemeyen, bütün suç buna müdahale edemeyen siyasilerde sabır gösteriyoruz. Metanet gösteriyoruz. Vatandaşlar ama gerçekten psikolojisini korumaya çalışsın. Çünkü evinde ekmek götüremeyen insanlar olacak yarın. Evine ekmeğin yanında peyniri götüremeyecek insanlar olacak. Allah onlara yardım etsin. Bir şey demiyorum ha. Vatan ya laf gelince Sakarya, vatan, millet bilmem ne muhabbeti yapılıyor ya. Ben de o muhabbeti çok yaparım. Her şey vatan derim. Önce vatan derim. Ama insan gerçekten ama gerçekten bunu hak etmiyor bu ülkede. Bu ülkede bunu hak etmiyoruz. Biz Türk milletiyiz. Biz birlik içinde, beraberlik içinde ne zorlukları geçirmiyor. İnanıyorum bu da geçecek ama gerçekten Afyon'dan Urfa'ya kadar ben gidip geliyorum. İnsanlarla bazen oturup konuşuyorum. Ya dükkanını kapatanlar, işte daha ucuz bir eve çıkmaya çalışanlar, eşiyle beraber hayatın boyunca eşini çalıştırmamış insanlar eşini çalıştırıyor. Küçük çocuğunu işe gönderenler. Yani gittikçe kötüye gidiyor. İnşallah düzelecek diyoruz ama inşallah'tan maşallah'tan olacak gibi değil. Bilmiyorum valla, siyasilerin de vatandaştan haberi yok. Tekrar üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım, Kürdüm ama ne doğusu ne batısı bunu hak etmiyor. Biz daha asil bir milletiz. Biz daha asil bir şekilde yönetilmek zorundayız.
İyi iyi, pek güzel. Ne daha ne olacak?
Zamlar hakkında ne düşüncen? Emekliye bir şey vermediler ki. Vermediler ki bir şey. Şimdi 20 bin lira zam mesela gene atmayacaksın AK Parti'ye. Ben AK Partiliyim. Atmayacaksın. Atmayacaksın. Sen beni insan yerine koymadın ki. İnsan yerine koymadın ki.
Ben sen oy atacaksın diye yemin ettim. Gittim bu şeye de attım. Seçim sandığında attım bu adamı. Hem ağladım hem attım. Gittim 3 gün oruç tuttum. Böyle mi? Asla AK Parti'ye oy vermem bundan sonra. Öldürecekler gene vermem. 20 bin lira zam verecek gene vermem. Vermiyorum yani.
İyi zam verdin ha.
Vermem.
Daha ne olacak?
Bana ne verdi?
Çok güzel zam verdi abi.
Bir dakika bak. Bana dönder. Sen memura verdin diye memur sana oy mu atıyor? Polis, hakim, savcı sana oy mu atıyor? Ama bu fakir, fakir emekli var ya, köylü vatandaş atıyor sana oyu. Asla vermem ben bundan sonra Tayyip Erdoğan'a.
Yapana verecek. Memur ne orada olsun dursun.
Memur ne Para alıyor kardeşim.
Ne edecek? Hiç. Memur ne verecek? Üretim olmayınca ne edecek?
4 bin lira şeye vereceksin, 8 bin lira, 9 bin lira memura vereceksin, 4 bin lira emekliye ver, 4 bin lira memura ver. Ne memur yattığı yerde para alıyor orada. Ne iş yapıyor yani? Bir şey mi yapıyor? Olmaz böyle ya, böyle devlet olmaz ya. Olmaz böyle devlet ya. 20 senedir buna veriyorum. Vermiyorum artık. 20 bin lira da verse vermeyeceğim ben bu adamı. Reklam edin. Benim adım Ömer Soylu bak. Anıtkayalıyım ben. Atmam yani. Vermem ya bu adama ya. Vermeyeceğim yani.
Vallahi çok pahalı yani. Fazla da yorum yapmaya gerek yok.
Vallahi çok kötü ya, ortalık ateş pahası.
Sizi en çok etkileyen şey nedir?
Ne konuda?
Zam üstüne zam.
Yani her gün her gün yükseliyor yani.
Yağdır, şekerdir, tuzdur,
evet, gıda özellikle çok pahalı.
Ben
herkesin alım gücü yok yani. Emekli,
Ben mesela Samsung'dayım. iPhone 7 alacağım. Pahalanmış. 4 dediydi bana. 7 olmuş.
Zamlar hakkındaki düşüncelerimiz hani zam genel olarak geliyor ama hani ülkecek bazı şeylerin farkına varmamız gerekiyor bence. Hani bazı şeylerin farkına varmadan bir şeylerin değişebileceğini pek düşünmüyorum. Bazı şeyler örneğin hani entel bir yaşam gerekiyor bize daha çok. Daha çok bilgilenmemiz gerek. Genelde hani enflasyon hakkında, faiz hakkında ve hani gerçekten neler yapılması hakkında daha rasyonel kararlar vermemiz gerek. Benim düşüncelerim bunlar. Faizler tabii ki bizi kötü etkiliyor. Ya istediğim şeyleri kesinlikle alamıyorum yani. Artık eskiye göre fakirleştiğimi görebiliyorum çok rahat bir şekilde. Mesela aldığım pantolon çok fazla bir fiyata geliyor. Aldığım ayakkabı çok fazla fiyata geliyor. Bunlar için çok uzun bir süre çalışmamız gerekiyor. Diğer ülkelerle kıyaslayınca zaten her şey ortada bence.
Valla önceden verdi, sonradan alıyor.
Sizi en çok etkileyen şey nedir?
Şimdi en çok etkileyen şudur ki hastanelerde problem var. Sanayide, esnafta problem var. Yönetimde problem var. Denetim yok. Denetim hiç yok. Ülkede denetim diye bir şey yok. İşverenlerin çoğunda hem çalıştırdığı, kapısında çalıştığı kişilerden hakkını yiyor hem de devletin hakkını yiyorlar. İşverenlerin çoğunda, Afyon'da bu özellikle. Bütün işverenlere sesleniyorum. Bütün işverenlere. Bu dünyanın ahireti var ona göre.
Ona göre ne yapacağına karar versinler. Bu dünyanın ahireti var. Yanlış mı konuşuyorum bacım?
Doğru.
Doğru değil mi? Nerede yayınlayacağız bunu?
Afyon Postası.
Mutlaka yayınlayın. Eksiksiz. İşverenlerin ismini vermiyorum. Hepsini de bir bir sayarım gerekirse.
İnşallah ulaşır abi.
Hepsini de sayarım gerekirse. Bir bir veririm isimlerini. Kendilerine çeki düzen versinler. Vermezseler biri verdirir onlara, Rabbim verdirir herkes önce. Sallayıverir, afyonu yerle bir eder. Şu anda Türkiye'de en büyük rahatsızlık Afyon'da. Ciddi söylüyorum, toplanıyorlar, toplanıyorlar. Kapısında çalıştıkları insanlara kaç para vereceklerine karar veriyorlar. Ayıptır bu. Çok ayıp. Allah'tan korksunlar biraz. Bu kadar yeter mi kızım?
Yeter, teşekkür.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Yani şu anda aklına ne geliyorsa hepsi beni etkiliyor. Emekli adamız, emekli olduğu için her şey bizi etkileyebiliyor. İdare ediyoruz diyelim. Yaşamaya çalışıyoruz. Önemli olan da ay başını getirebilmek. Ben teşekkür ederim.
Zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok pahalı, yanıyor Türkiye. Çok pahalı.
Siz?
Yanıyor Türkiye.
Vallahi yansa da sönse de gelen günü geçiriyoruz gülüm.
Heh.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçinemiyoruz, geçinemiyoruz.
Geçiniyoruz Allah aşkına.
Hiç geçinemiyoruz.
İyi bak hadi.
Teşekkürler. Emeklilere zam vermedi. İşe, her şeye He, her şey zamı yukarı çıkardı, hiç kimseye zam vermedi, geçinemiyoruz.
Emeklilere zam vermedi, doğru.
Memnun değiliz.
Teşekkürler.
Çok yani beklemediğimiz bir şeydi ama bir taraftan da bekliyorduk.
Evet, sizi en çok etkileyen şey hangisi oldu?
Nasıl yani?
Zamlarda sizi en çok etkileyen şey.
Ay en çok etkileyen kira başta.
Evet.
Ondan sonra yiyecek, içecek, temel gıda maddeleri. Öyle yani.
Peki geçinebiliyor musunuz?
Vallahi iki kişiyiz. Evimiz kira, geçinemiyoruz. Çocuklar geliyor haliyle. Öyle işte canım.
Teşekkürler.
Oldu. İyi günler size.
İyi günler. Sağ olun.
Ne düşünüyorum? Yani bir düşüncem yok.
Sizi en çok etkileyen zam hangisi oldu?
Ekonomi bayağı kötüye gidiyor ama yapacak bir şey yok. Mecbur geçim derdindeyiz. Çalışıp kazanıp yiyeceğiz, içeceğiz.
Peki geçinebiliyor musunuz?
Geçinebiliyorum. Evet. Şükür ki geçinebiliyorum ama yapacak bir şey yok. Elimizde bir şey yok yani indirim yapabilsek yapacağız ama yapamıyoruz. Yani genelde marketler zaten yükseldikçe yükseliyor. Elden bir şey gelebiliyor mu? Gelmiyor. Yani ortaya da çıksak, bağırsak da fiyatlar yine yükselecek yani yapacak bir şey yok.
Yani zamlar aşırı derecede bir artış söz konusu şu anda. Ama yani bunları hak ettiğimizi düşünüyorum. Hani bazı kısmın.
Neden?
Ya bunları biliyorduk aslında, böyle bir şey olacağını tahmin ediyorduk. Hani bunları insanlarla paylaşmaya çalışıyorduk ama kendimizi belli ki tam olarak anlatamadık ki böyle bir şey gerçekleşti. Hani Afyon sınırları içinde kime sorsanız böyle bir şeyin olmayacağını düşünüyor. Ama olunca da hani böyle bir şok geçiriyorlar. Halbuki bunun bir farkındalığı olması lazım.
Yani şu anda bu zamlar konusunda da bence yani geçinme şansları var hala. Çalışanların var ama çalışmayanların yok. Hani asgari ücret yetmez insanlığa. Şu anda hani hiçbir şekilde yetimi söz konusu yok. Hani günlük 400 lira falan maaş veriyorlar sanırsam şu anlık öyle bir şey işçi parası. O da hani kimseye yeteceğini düşünmüyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.